Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz bir kantaron türü ancak dağ kantaronu, sarı kantaron otuna benziyor ancak özellikle içerisindeki e, bileşiklerden dolayı farklılık gösteriyor. Sarı kantaron otu e, daha alçak e, rakımlı yerlerde yetişiyor ve yaprak özellikleri. Hemen şimdi sarı kantaron otunu getirip karşılaştıralım. İşte bu e, yapraklarını görüyorsunuz arkadaşlar, daha ince. Dağ kantaronu olarak bilinen bu bitkide daha kalın yapraklı ve e, bunlar arasında bileşik farkı var. Çiçekleri çok benziyor, ayırt edilmesi oldukça güç. Bununla birlikte yaprak özelliklerinden dolayı ayrılabiliyor. Sarı kantaron otunun yaprakları daha ince. Bu şekilde arkadaşlar, özellikle yüksek rakımlı yaylalık bölgelerde bu bitkiyi gördüğünüzde e, sakın sarı kantaron otuyla karıştırmayın. Bu dağ kantaronu otu. Arkadaşlar, dağ kantaronu otu e, içerisinde hiperisin ve hiperforin denen maddeler yok. Yani kırmızı rengi işte yağını çıkarmaya çalıştığımızda elde edilecek bu kırmızı yağ bu bitkide mevcut değil. Haliyle şifalı özellikleri de sarı kantaron otuna göre farklılık gösteriyor. Yaprakları romatizma tedavisinde kullanılıyor. Romatizmaları tedavi edici, deri kızartıcı ve e, yine aynı zamanda harici olarak e, romatizma tedavisinde kullanılıyor. Dağ kantaron otu e, daha çok romatizma ağrılarını tedavi edici olarak kullanılıyor. Bu yaprakları romatizmal bölgelere sürülerek e, haricen yine e, deri kızartıcı olarak da kullanılabiliyor arkadaşlar bu yaprak özellikleri ve suyu kaynatıldıktan sonra elde edilen tonik aynı şekilde romatizmalı bölgelere e, tatbik edilerek, uygulanarak e, bunu e, tedavi ediyor. E, İnsanlar dahil hayvanlar için zehirlidir. Özellikle yaprakları ve çayı kesinlikle e, tüketilmemeli. Bu özelliğiyle e, o yüzden arkadaşlar sarı kantaron otuyla karıştırılmaması gerektiğini önemli ve dikkatle söylüyoruz. Çünkü yaprak özellikleri işte geniş, e, daha kalın yapraklı ve bu şekilde arkadaşlar e, yine e, ince yapraklı sarı kantarondan ayrılır. Bu zehirlilik durumu olduğunu söylemiştik. Özellikle yaprakların e, ishale sebep olabilir. Yine e, vücutta tahrişlere neden olabilir. Yanma, ağız içinde yaralara sebep olabilir. Yani arkadaşlar haricen kesinlikle kullanılmayan bir kantaron türü. Daha çok dediğimiz gibi e, haricen e, kullanılması öneriliyor. Özellikle deri e, tahrişlerinde, yine romatizmal ağrıları dindirmede kullanılabilecek bir bitki. Yüksek rakımlı yerle yetişen dağ kantaronu. Bu da Hypericum montanum olarak geçiyor. Bu şekilde bunu da sizlere tanıtmak istedik.